Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırasalı börek tarifini paylaşacağım. Bir tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağımı koyup eriyene kadar karıştırıyorum. Diğer taraftan dört adet havucumu rendeledim, yağımın üzerine döküp karıştırıyorum. Yarım kilo pırasa kullandım arkadaşlar. Onu da aynı şekilde ince ince doğradıktan sonra havuçlarımın üzerine döküp ve güzelce harmanlıyorum. Diğer taraftan baharatlarım bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kırmızı biber kullandım. bir buçuk çay kaşığı da tuz kullandım arkadaşlar. Tuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğurma kabımın içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı süt ve top iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edip ve güzelce bütün malzememi karıştırıyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ununuzun kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Eğer kenarlarında e, kaldıysa hafiften elinize suya batıraraktan toparlayabilirsiniz arkadaşlar ununu. Kalan unumu da ilave edip elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumun kıvamını ve yoğunluğunu. Masam üzerinde bir e, yoğurduktan sonra beze tutmaya başlıyorum arkadaşlar. Mandalina büyüklüğünde bezeler tutup ve bir kabımın içerisine un serptikten sonra hepsini içerisine yerleştiriyorum tutmuş olduğum bezeleri. Ve tamamını tuttum, görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraftan bir bezemi alıp masamın üzerine altına ve üstüne, üstüne un serptikten sonra açma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde diğer bezemi de açıyorum. Ve tamamını bu şekilde açıp bir kenara koyuyorum arkadaşlar. Bir sop temiz sofra bezinin üzerine sonra hepsini birlikte pişireceğim.
Açmış olduğum yufkalarımın içerisine yapmış olduğum pırasalı harcımdan koyuyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Harika bir börek oldu arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Açıklamalı bir şekilde sayfamın alt kısmında tarifi yazıyorum arkadaşlar. Börekleri çabuk çabuk çevirirseniz arkadaşlar daha güzel kabaracaktır. Ben bugün yağlamak için tereyağı kullandım. Siz de isteğe bağlı olaraktan sıvı yağ veya katı yağ da kullanabilirsiniz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.